Huh? Packing the mail, it's gone. Uh. She like I smell cologne. Yeah. I just signed a deal, I'm on.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sıtkı. Bugün sizlerle birlikte yeni C S G O'ya e, dün akşam gelen bir güncelleme hakkında bir video çekecektim. Bu güncelleme yaklaşık üç yüz elli megabayt falan da herhalde. Tam olarak aklımda değil. Bu güncelleme ile beraber Vertigo map'i biraz da olsa değişti yani ve ben bayağı şaşırdım yani. Smoke taktiği çalışmaya ç- çalışıyordum yani kendimce. Bir baktım şuraya smoke denedim. Burası kapalı. Sonra geldim, burada basamak var. Şurası kapalı. Çok garip olmuş yani. Şu burası genişlemiş. Öndeki kutular açılmış. Daha sonra başka. Şuradan atlayış yerine var mı? Ona bir bakacağım. Ben atlayamıyordum ama. Tamam, ben atlayamayacağım hala. Şuradan deneyeyim. Herhalde burayı kapatmışlar ya. Bir buradan atlanıyor aynen. Aa bak, burası çukur alan olmuş. Şuradan şöyle pusarak veya şuraya kavralarak vurabilirler. Sonra başka ne değişmiş? Şurada bir yer var. Oraya da bakacağım. Kapı vardı herhalde. Burada mıydı? Kapı. Kapı vardı. Aa, o eskidendi pardon. Şuradan bir gidiş var. Oralara en son bakacağım. Şu an burada bir değişiklik görmedim. İşte dediğim gibi şu window kapanmış ve buraya bir çıkış eklemişler. Ha, C T buradan da gelebilir herhalde. Şurada baş var. Ve buradan koşarak sayda burayı vurduktan sonra baskın mı var? Buradan atlamak yerine geriden daha safe geliyorlar. Tamam. Bu da güzelmiş. Başka ne vardı? Bakalım şöyle. Bayağı bir değişiklik var gibi ama şimdi bu merdiven kısalmış ge-, gibi geldi bana. Sizce kısalmış mı bilmiyorum. Yorumlarda yazarsanız gaz açayım şöyle de ölmeyelim. Kısalmış gibi merdiven, bilmiyorum. Biraz kısa geldi bana. Sonra şu kaplamalar değişmiş. Buralar böyle değildi. Buraya mermi geçiriyor mu? Şöyle oyunun sesini kısalım. sıfır bir yapalım. Bakalım. Mermi geçiriyor herhalde. Aynen, şurada duman çıktığına göre yine geçiriyor. Şuradan bir flashlar vardı herhalde. Burası daha genişlemiş. Şurada falan bitiyordu herhalde. Aynen, burası daha geniş, genişlemiş. Şuradan falan atabilirsiniz flashları. Tabi buradan flash attığınızda nereyi kör ediyor? Bu yukarıyı kör ediyor. Yakından bakın. Ama çoğunlukla arkası dönük olabilir. Başka şu, A site'da vardı değişiklikler. Şuradan bir bakalım. Benim de görmediğim değişiklikler var mı? Şurada çıkış vardı. Bu hala var. Şurada bir... Burası değişmiş mi? Bana yok, değişmemiş. Şimdi geliyoruz ve ilk gördüğümüz yer. Bu demir olmuş. Burası gö-, bildiğiniz gibi tahtaydı ve buradan bu wallbang atılabiliyordu. Şöyle göstereyim. Şuradan taradığımızda arkaya mermi geçiyordu. Ama bunda geçiyor mu hiçbir fikrim yok. Hiç denemedim.
Evet. Orası mermi geçirmiyor herhalde benim bildiğim kadarıyla. Bunun dışında başka nerede değişiklikler var? Bakıyorum öyle ama fazla bir değişiklik bulamıyorum. Aynen, bir tek burası demirden olmuş. Onun dışında ben bir değişiklik göremedim. Şuraya bir basamak eklemişler. Şuraya bir çıkıntı eklemişler. Şöyle bir diğer kısımlara da bir bakalım. Benim görmediğim bir değişiklik olabilir. Tamam, buraya bir cover eklemişler. Var mıydı burası? Hiçbir fikrim yok da. Fazla vertigo oynayan birisi değilim. Yine burada bir geçişimiz var. Şurası açık olmuş biraz nedense. Şurası normal. E, şu anlık bir değişiklik göremedim. Mesela şuradan bir smoke taktiği vardı. Şuraları kıralım. Burayı H G ile patlatıyorduk. Şuraya geçiyorduk. E, eski Vertigo'da oluyordu herhalde o. Şu şunun şöyle ortasına doğru cross koyup zıplayıp atıyorduk. Bu nereye gidiyordu? Tabii ki de Windows'u kapatmak için de, ama Windows kapatıldığı için buraya gitmiyor smoke. Şuradan bir smoke'umuz vardı. Şöyle smoke alayım elime. Şöyle şuraya doğru kayıyorduk. Buradan. Şu bulutlar kaldırılmış. Ha, ben onu yeni gördüm. Mesela burada bir bulut vardı. Bulutun sağ köşesinden cross alıp atabiliyorduk. Ama şimdi atamıyoruz herhalde. Şöyle şuradan mı atıyorduk? Şurayı bir yere kapatıyordu. Bu biraz geriye alınmış. Site genişlemiş. Bayağı genişlemiş site. Onun dışında şurada iki tane vardı bu makineden. Bu makinenin ismini ne bilmiyorum. Buradan burada iki tane vardı. İşte kaldırılmış. Site'ı genişletmişler. Başka bir şey yok şu an burada. Bir de bu güncellemeyle beraber girdiğiniz Train ve Vertigo maplerinin yoldaşında ısınmada bir ve bir atabiliyorsunuz. Karşı takımın oyuncusuyla her el farklı bir silahla bir ve bir atabiliyorsunuz ısınma boyunca. Ee, bu beğenilirse, bu bir ve bir durumu beğenilirse normal rekabetçiye de gelmesi gelebilir, gelebilirmiş yani. Umarım gelir. Güzel. Hatta onu da ben birazdan gösterebilirim belki. Ya da başka videoda. Onun dışında bazı maplerde de ufak tefek değişiklikler var da ben onları tam görmedim. Yani farkında değilim. Onun dışında yeni müzik kitlerimiz geldi. Şöyle disconnect atalım, gösterelim. Yeni müzik kitlerimiz geldi.
Çok güzel.
Normal bir müzik kiti. Ve onun dışında bir de StatTrak'li müzik kiti geldi. Şu an bakiyem yok. Bakiyem olsa açardım. Bunu başka bir videoda açarız bundan. Fiyatları ne kadar bilmiyorum. Mesela şu ne kadarmış? Ona bir bakalım.
Açılsın şöyle. Ne kadar satılıyor? Herhalde dolar o yirmi sekiz stat liraya otuz yedi T L. T L. Güzelmiş. Bu müzik kitini bilmiyorum yani, daha almadım ben bu kit bu kitinden. Bunun dışında dediğim gibi yoldaşta şöyle şunları kapatalım. Train ve Vertigo girdiğiniz zaman bir ve bir modu aktifleşiyor. bir ve bir atabiliyorsunuz. Her öldüğünüzde veya karşı takımı öldürdüğünüzde bir kişiyi e, round değişiyor ve eline başka bir silah gelebiliyor. Yani güzel olmuş bu ısınma. Onun dışında bazı maplerde de değişiklikler oldu. Anubis, Anubis map'inde dahil değişiklikler yapıldı. Onun dışında Deagle'ın sekmesi yine değişti tabi, nerflendi. Zıplayarak vurabiliyorduk. Hemen isterseniz bir map'e geçelim, onu da göstereyim. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi de Deagle tabi bayağı bir güçlüydü. Zıplayarak vurabiliyordunuz. Ben yine vurdum ama artık o kadar iyi değil. Bak mesela dibindeyim adamın, vuramıyorum. Eski halinde, yani şöyle bir mesafeden göstereyim. Eski halinde uzaktan sıksanız bile ben yine vuramıyorum. H S atabiliyordunuz. Ama şimdi gördüğünüz gibi mermi şuraya falan gidiyor. Ya biraz şu olay değişti mi onu merak ediyorum. Düştüğün an sıkabiliyordun, aynen o duruyor. Böyle biraz kafaya doğru sıkmaya deneyeyim de yok, o da biraz nerflenmiş. İsabet oranı düşmüş. Onu söyleyebilirim. S G'ye bakayım, yine aynı atış hızı herhalde. Aynen, atış hızı biraz aynı. İsabet oranı da düştü. F P S'im de düştü. Onun dışında başka bir değişiklik yok gibi. Bakıyorum da şöyle. Aynen, Deagle'ı gösteririm bir daha. Deagle nereden al dedim, burada. Şöyle zıplayarak sıkıyorum da body atıyor. Normalde kafaya tek atıyordu. Şuradan deneyeyim. Böyle koşarak deneyeyim. Dibinden denediğim için bakın. Bak kafasına tutuyorum crosshair'ı ama olmuyor. Gördüğünüz gibi şöyle. Çok zor vuruyor yani. Bir de onun dışında yeni crosshair güncellemesi geldi. Bu crosshair güncellemesi nasıl bir güncelleme? Tabii onu da oyun içerisinde basit eğlencede göstereceğim. Basit eğlencede öldüğünüz zaman veya rekabetçide öldüğünüz zaman oyuncunun, izlediğiniz oyuncunun crosshair ile görebiliyorsunuz. Ve bunu nasıl aktifleştireceksiniz? Ayarlar kısmından oyun, buradan nişangaha geliyorsunuz. Ve onun altında Show Player Crosshairs yazıyor. Oyuncuların crosshair'ini göster. Bunu hayır yapabilirsiniz. Sadece partideki üyelerin ve arkadaşlarının crosshair'ini görmek istiyorsan bunu yapabilirsiniz. Herkesin, yani oyun içerisindeki herkesin crosshair'ıyla izlemek istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Bunun dışında bir basit eğlenceye geçelim. O diğer güncellemeyi de göstereceğim. Evet, mesela bir basit, evet.
Evet arkadaşlar, basit eğlencemize girdik. Mesela ben direkt kill çekeyim burada. Ev, o crosshair göster şeyini everyone yaptığınız zaman gördüğünüz gibi oyuncuların crosshair'ını görebiliyorsunuz. Mesela bu adamın crosshair'ı böyleymiş. Bunun crosshair'ı böyleymiş. Şöyle bir crosshair'ı olan arkadaşımız var. Ve bunun dışında böyle garip garip crosshair'lar var. Ya istediğiniz crosshair'ı böyle bakabiliyorsunuz. Ve bu crosshair'ı beğendik diyelim. Mesela hangisini beğenelim? Şu crosshair hoşuma gitti diyelim. Kimmiş? Serpent. Bu arkadaşın üstüne tıklıyorum. Buradan copy crosshair'a tıklıyorsunuz. Burada crosshair'ı kopyalamak istiyor musun tarzı bir şey söylüyor. Buna evet dediğiniz zaman crosshair'ınız o adamınkiyle aynı oluyor. Fakat şuna dikkat edin. Bunu yaptıktan sonra değişiklikleri geri al diyemiyorsunuz. Yani kendi crosshair kodunuzu kaydetmeniz gerekiyor bir yerde. Ya da buradan <clears throat> buradan ayarlamanız gerekiyor uzunluğunu. Ha, buradan da ayarlayamıyoruz. Aa, çok garipmiş. Sıfırlayabiliyor musunuz ama? Onu da bilmiyorum. Tamam, bu crosshair güzelmiş. Ben bunu kullanırım. Şimdi dediğim gibi crosshair'ınızı beğenmediniz, değiştirmek istiyorsunuz. Buradan oyuncuya tıklıyorsunuz. Serpent mesela. Crosshair'ı kopyala dediniz. Evet dediniz ve o oyuncunun crosshair'ına sahipsiniz. Şu an neden olmadı hiçbir fikrim yok. Bakıyorum şöyle. Kendi kodunuzu da buraya yazıp bir aktar dediğinizde tabii kendi crosshair'inize dönmeniz gerekiyor. Bu güncelleme böyle. Böyle böyle güncellemeler gelecek. Bir de arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Yeni bir Discord sayfası açtık kanala özel. Gelmek isterseniz, katılmak isterseniz e, linkimiz aşağıda. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok mutlu olurum. Discord adresimize gelebilirsiniz. Discord adresimizde çekilişler yapmayı planlıyorum. Skin çekilişi olur. Yani güzel çekilişler yapmayı düşünüyorum. Sonra hepinize görüşürüz. Bu güncelleme böyle. Yeni güncellemeler geldikçe ben videosunu çekeceğim. Bu yoldaştaki bir ve bir videosu da yakın bir zamanda gelecek. Onun da haberini vereyim size. Mesela şuradan birinin crosshair'ini öylesine bir kopyalayayım hemen. Şu arkadaşın crosshair'ı güzelmiş. İşte o bir ve bir güncellemesini de size başka bir videoda, yoldaş maçında göstereceğim. Ama sadece Vertigo ve Train maplerinde işe yarıyor. Neyse, görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.